Selamun aleyküm Zehra Hanım. Bayağı bir uzun zaman oldu.
Aleyküm selam Vahdet Ağa. Hoş geldin.
Hoş gördük de duymak istediğim bir şeyler varmış bizden.
Benim sizden duymak istediğim hiçbir şey yok.
Hı?
Seher ısrar etti. Bir konuşun dedi. Ben de buyursun gelsinler dedim. Sizi dinliyorum.
Oğlum Kadir Karaca büyük bir hata yaparak kızımdan boşandı. Uyuyan devi uyandırdı. Pusuya yatmış savaşı da tekrar başlattı. Ha, bana soracak olursan da ben bu savaşın başlamasını da istemem.
İstemezsin demek. Vahdet Ağa, senin bu savaş dediğin şey sizin yaşama hevesiniz.
Ben savaştan korkmam da kaçmam da. Bunu bilirsin. Bizim de bir itibarımız var. Hükmettiğimiz binlerce insan var.
Bilirim.
Yalnız sen de şunu bil ki hükmettiğin onca insanı bu savaş kararınla dara düşürdün. Boğazlarından geçen her lokma zehir olacak onlara.
Orasını ben düşünürüm. İşin özü Karacalara son bir şans. Seher'in dediklerini yapacaksın. Kızımın da uğruna terk edildiği o kadını önüme sereceksin Zehra Hanım. Sonra da Seher'le Kadir'in düğününü yeniden yapacağız. Ha, bu savaşın defteri anca böyle kapanacak. Anladın mı Zehra Hanım?
Biz Kadir'le boşanmadık. Baba.
Ne demek boşanmadınız? O mevzu çoktan kapandı Seher.
Kapanmadı. Çünkü ben boşanmaya itiraz ettim.
Ne yaptın sen, ne yaptın?
İtiraz ettim. Ayrılmaya da niyetim yok.
Kızım doğrusunu yapmış. Uzun lafın kısası Zehra Hanım, Melike'yi getir, barış başlasın. Ha, onu bana vermezsen önce hayatta olan tek oğlunu, sonra güzel torununu, sonra senin soyunu, sopunu kuruturum. Anladın mı Zehra Hanım?